Çok iyi buldum. Çok güzeldi. Bütün parkurlara bindim.
Festival çok güzeldi. Çok beğendim. Çok güzel etkinlikler vardı. Halk oyunları vardı.
Erdemli Belediyesi tarafından düzenlenen Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından desteklenen festivalde çocuklar gönüllerince eğlendi. Yüz boyamadan zeka oyunlarına, çizgi film karakterlerinden çocuk halk oyunları ekiplerine varıncaya kadar etkinliklerin yer aldığı festivalde çocuklar gönüllerince zaman geçirdi.
Her şey çok güzeldi. En çok sihirbazlık gösterisini beğendim.
Festival çocuk halk oyunları ekiplerinin performansıyla başladı.
Yeni bir güneş gibi doğacak.
Erdemli Kaymakamı Avni Kula ve çok sayıda katılımcının yer aldığı festivalde aileler de çocuklarını ilgiyle izledi.
Muhteşem canlı şovlarla bu sahne olacaklar.
Bu pandemi dolayısıyla bayağı sıkılmıştık ama iyi geçti yani.
Sizden ricamız sıkılmadan.
Çok güzel bir etkinlik düzenlemişsiniz. Bugünün anlam ve önemini çok güzel hitap etmiş. Etkinliklerden dolayı başkanımıza teşekkür ediyoruz. Biz çok memnun kaldık.
İzmir, Trabzon, Van ve Mersin bölgesinden katılan çocuk halk oyunları ekipleri oynadıkları oyunlarla adeta bir Türkiye mozaiği sergiledi. Kültürel zenginliğe ve çocukların kaynaşmasına dikkat çeken Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, şenliği geleneksel hale getireceklerini belirtti.
Tabii bugün Dünya Çocuk Hakları Günü münasebetiyle düzenlediğimiz şenliğimizin birincisini burada icra ediyoruz. Tabii burada en güzel örnek çocuklarımızın bir araya gelmesi. Erdemlimiz için bir zenginlik oldu. Kültürel zenginliğimizin ne kadar çok olduğunu, ne kadar önemli olduğunun en güzel şekilde burada uğurlamaya geçirmiş olduk. Şenliğimizi geleneksel hale getireceğiz. Çünkü
Protokolde en önde yer alan çocukların yüzlerindeki mutluluk ifadelerine de yansıdı.
Bir de yüzümüzü boyuyorlardı. Onlar çok güzeldi.
Festivali çok sevdim. Ara tatilde bize çok güzel bir hediye yaptı.
Çocuklarıyla mutlu zaman geçiren ailelerse yapılan çalışmadan memnun.
Çocuklar da çok eğleniyor. Hava şartları kötü ama çocuklar gördüğüm kadarıyla çok eğlenmişler. Hala da eğlenmeye devam ediyorlar.
Vallahi çok güzel oldu. İnşallah da her sene devam eder. Çocuklar çok eğleniyor.
Öte yandan 2 gün süren festivalin ikinci gününde Erdemli Belediyesi tarafından çocuklar için bölgenin tarihi turistik yerlerine gezi düzenlendi.